Dere yatağı genişliği yirmi metre olan Alaşehir Çayı'nda yağışlar nedeniyle bu genişlik yaklaşık on metreye kadar düştü. Dere yatağının malzemelerle dolması nedeniyle yaşanan sel baskınları Alaşehirli arazi sahiplerini zor durumda bırakırken çiftçiler karşılaştıkları sıkıntıları Devlet Su İşleri yetkililerine iletti. Şikayetleri değerlendiren Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü Alaşehir Çayı'nda temizleme çalışmalarına başladı. Alaşehir Baklacı Mahallesi ile Subaşı Mahallesi arasında kalan yaklaşık yirmi kilometrelik alandaki Alaşehir Çayı'nda temizlik çalışmaları yapılıyor. üç iş makinesiyle yaklaşık üç ay sürecek olan çalışmalarda on metreye kadar düşen dere yatağı genişliğinin gerçek genişliği olan yirmi metreye kadar çıkarılması hedefleniyor.
Yağmurlardan dolayı sel bastığı için, daha önceki yağmurlarda da su bastığı için temizlik için buraya geldik.
Başlatılan çalışmalarla çevredeki tarım arazilerinin su baskınlarından kurtulacağı bildirildi.